Acayip bir yağmur başladı arkadaşlar. Şiddetini görüyorsunuz. Vallahi inşallah bereket olur. Şu koronaları, moronaları temizleyip atmasını istiyorum ama inşallah afat olmaz. Bir yerleri sel götürmez inşallah. Tam şu anda köylerde ekim dikim zamanı. Ben de koyunlara bakıyordum. Yarısını yemini verebildim, yarısını veremedim. Bekleyeceğim artık bir saat kadar. O şimşek de çaktı. Oo. Vallahi sıkıntı. Neyse, önemli olan artık koyunların yemini verdim. Kuzuların da yemini verdim. Koçlarla diğer kuzulu koyunların yemi kaldı. Onları da bir saat sonra inşallah biraz azalır da yağmur. O zaman veririm. Bu kadar şiddetli bir anda bastıracağını hiç tahmin etmiyordum.